Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Lite videosuyla daha sizlerleyiz. Yanımda XDager, YBD Shy ve Şivan var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Allah Allah. İnsanlık yapıyoruz heriflere ya. Hoş geldiniz diyoruz ya.
Ömer utandı ya. Konuşmuyor.
Bak. Hepimiz gel.
Ömer'in sesi bana çok az geliyor zaten.
Aynen benimkini arttırsanız abi ya. Benim mikrofon kötü.
Dur aşağı ineyim bir götümü sağlama alayım. Bu arada gelen bir squad var. Şeye giden de var. Konteynerlara.
Benim altımda Ömer.
Hmm.
Ömer. Ön evimizde adam. Çık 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 lootladım. Çık çık çık. Koş pompalıyla. Solda mı lan? Onu satayım.
Tamam, güzel.
Geliyor.
Tekledim. Korktum lan.
Smoke atıldı 340'a.
AR var mı?
Bende de Tommy Gun var.
Var. En üst katta soldaydı.
Tamam.
İdi ama şu an bilmiyorum.
Bu sola atlayanlar ne oldu?
Hala orada mesela.
Bir yerden deniyor bana.
Çatı.
Düştü orta kat.
Gidelim mi ona?
Oynayalım. Orta pencerede düşürdüm ortada.
Oo.
Gördüm adamı. Merdivende kaldırıyor şu an.
Durma durma rush, durma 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 rush.
Sol vurdu beni, sol vurdu beni. Canım yeri rushlıyorum.
Tamam sen kal o zaman. Dalın abi üst kata.
İkinci kat.
Herif geldi.
Siz de alın ikinci kat. Aşağı atladı birinci kat sizin o tarafta.
Canı çok az. Canı çok az.
Geldim.
Tamam.
Arka ev. Arka ev 300'lerde.
Tamam sakin.
Koruyun bizi.
Koru. Kit var mı?
Tamam lan.
Kanka bir tane vardı, onu da ben basacağım diyeceğim.
Tamam sen bas. Bandajladım ben.
Yok bende bandaj.
Şerif'te var mı diye bakıyorum.
Adamda kit var, gel al.
Aldım.
Arkada 300'de.
Aldım aldım aldım.
En sağda. Sağdaki.
En sağ mı?
Alt kattaydı. Kata çıkmış. Aa nereden pik attım ben?
Düştü.
Bir daha nak. Oynayalım isterseniz.
Oyna oyna oyna.
İkinci katta bir daha nak var.
Allahu Ekber.
Odada.
Naka bitirdim.
M4 çekeceğim mi o zaman?
Bende var M4. Çek kanka.
Aynen.
Ya hiç bunlarla uğraşmayıp şeye gidebiliriz. Konteyner basabiliriz.
O zaman oyna.
Bilmiyorum basacak kadar lootumuz var mı?
Var var.
Yok ama oynarız.
Ne istiyorsunuz ki?
Bana bir DMR lazımdı.
Ya gelin gelin bunları vurup alırız.
Bana da lazım da yapacak bir şey yok.
Burada gel Baran. Al bu mini.
İyi.
Bir kaskı var kafasında.
Gördüm.
Ben hala göremedim ya. Benim ne tarafımda beyler?
Şey.
En sağında kanka, sağında.
Benim highlight'ım.
Sağ
Gördüm.
Görüyorum adımı, sıkabilirim.
Bir ya.
Abi Call of Duty'den sonra eğim harbi kaymış ya.
Atladın mı?
Burada adam ölmüş. 3 yelek ver biraz can az.
Atladı herif, aşağı atladı. Benim eğimi toparlamam biraz uzun sürecek yalnız.
Bugün toparlarsın.
İnşallah.
Call of Duty yasak.
Vallahi bu gece oynamayacağım Call of Duty. Yanımdaki kim? Burada bir yerde herif aşağıda. Burada.
Yavaş gittik. Aşağıdan geliyorum ben de.
Ben aşağıda oynuyorum.
Konteyner içi ne diyorsun?
Bunun içinde büyük ihtimal.
Belki.
Bunun içinde çok büyük bir ihtimal.
Helal.
Bitirmeseydiniz de direkt.
Kim sıktı sana?
Bittiler.
Nice, güzel.
Nice.
Lan buggy buggy.
Sağdan buggy geliyor. Bir tane daha var.
O durdu evde.
Durdu.
Uzanak.
Kendine çok dikkat et.
Burada lan herif. Bir tane daha var. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Manyaklar.
Korktum lan. Ben içeride bir tane daha nak deyince diğer Keko da düştü sandım.
Tamam şimdi hepsi.
Şimdi ağrı kesici alayım biraz.
Ne geçsem?
Araba değilmiş, tamam.
Benimki ya Baran gel. Rozhok Tepe var.
Rozhok Tepesi mi?
Ne mi sıkıyorlar?
Sıkmayın abi. Sıkma sıkma sıkma, yok. Bize sıkmıyorlar.
Aynen tepede dolu.
Kanka biz direkt sollu tepeden çıkar mıyız?
Nak alır mıyım? Nak alamam. Motor.
Gelin abi, gelin siz bana gelin. Şerefsiz gaming yapacağız burada.
Yatacak mıyız?
Yok, çalacağız.
Şerefsiz olalım.
Ama nak görürsem alıyorum ben direkt. Adamları görüyorum şu an sabitler.
Sıkma.
Roza sıkıyorlar. Of.
Oo, red zone.
Sonu da bizi verdi.
Ben burada bir şerefsizlik yaptım.
Direkt bitirmezsin ya.
Vallahi saniyesinde oğlum affetmem ben bitirme konusunda, biliyorsunuz.
O zaman okulu vuruyorum. Neredeymiş okul?
Bu direkt ölmedi ama böyle bir durum var, anlamadım.
Adamı gördüm şu binada. Okul atıyor.
Okulu gördüm. İkinci kat.
Okul atıyor ya.
Biraz sağa kaysa okul öldü.
O bina neresi lan?
Birazcık sağa, biraz daha. Şu tarafta, sol tarafta.
Arka şey var ya.
Ha gördüm.
Oo.
Tamam, kırmızı çatılı.
Aynen.
Bunda ne var?
Göstermiyor okul kaçtı.
Smoke var. Al. Kask 3'ü. Bir canı kalmış lan kaskının. Neyse al. Okulun ne tarafındaydı o?
Sol taraflarındaydı.
Gördüm. Spor salonu çıkışında var.
Keşke bana da gösterseler.
Bir headshot.
Ay biri bana vuruyor. Kaskım gitti lan.
Rozhok'ta olan neredeydi? Ananı.
Korkmayın, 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 ben buradayım.
Araba patladı. Bir şey yok, bir şey yok.
Kanka bir Roza bak. Aa, Roza pikliyor bize.
Okulda bir mi var iki mi?
Anlamadım.
Okulda kapı var. Kapı var. Çatı kapı.
Sağ sol.
Nak.
Helal.
Tamam.
Sağda.
Ya nereden şu sıkan, nereden sıkıyor bir dakika, onu bana göstersenize. Aha gördüm, açıktan
Sarıda.
İşaretimde.
koşuyor.
Sarıda.
İşaretimdeydi.
Duvarda bak. Oğlum herif vuruyor lan.
Şeytan diyor. İn buradan aşağı raşla.
Sol, en solda.
Hala aynı duvar mı?
Bir tane HS7 o.
Aynen.
Şeytan diyor in buradan raşla direkt.
Gösteriyor duvardan. Bakayım vurabileceğim mi?
Evet en solda bir tane HS7.
Ah be. Baran.
Okul bakıyor.
Tamam, okula dikkat etsen.
Okul bakıyor iki kişi.
Eve mi çıktı biri? Evde mi var?
Çatı mı düştü?
Okulun ikisinin de kaskı yok. İkinci kat.
Kulübeye girdi kanka bu. İki tane yedi benden.
Benim yelek yok ya.
Benim de eğlenceni bir.
Başka birisi sıkıyor oğlum.
Oha. Aynı yer mi?
Ya aşağı ya gel biz Roza oynayalım da tepeye tekrar çık.
Yok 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 yok. Bu tepeyi bırakmamamız lazım.
Ya şu motor alıp basayım mı?
Hayır ya. Dur sakin ol arkadaş.
Onun canı az.
Bir daha sıkarsa bundan. Okul bir daha düştü.
Ya yürü okula da. Baran atla okula. Biz ikimiz okula gidiyoruz. Beyler siz burayı tutun.
Nakladım.
Tamam burası bizde Ömer.
Orta tarafta ikinci katta düşürdüm. Kaldırmaya gitti.
Yelek yok ya, anasını satayım. Size gerek yok lan.
Tamam rahatına bak.
Kal
Bomba atarsan oraya iyi olur.
Bombam yok.
Sağ.
Ben...
Bir daha naklarız. Beni içeri girerken yakalar ya.
Bir dakika. Ben bir etraftan dolaşacağım.
Düşersen yetişemem.
Biliyorum. Düşmeyeceğim. Gerçi yeleğim pert ama.
Benimkisi de pert. Geliyorum o zaman.
Sollu evlere inip yelek mi bak?
Bir dakika beyler.
İnmek.
Geldim ben. Mermi.
Ömer bomba geldi lan bize.
Bir düştü.
Bu da nak. Dışarıdan mı biri giriyor? Bilmiyorum, ikisi de nak.
Ömer sağda adam.
AVM var.
Oo alırım.
Ben hiçbir şey istemiyorum.
<laughs>
Ben alayım ya Baran sen bırak.
Ne? Bana ne oğlum, hayır. Umurumda değil Servan kal.
Araba geldi.
Araba.
Servan bırak AVM'mi.
Gidiyor aşağı doğru.
Yeni drop'a doğru gitti bu.
Aynen duracak o dropta.
Arabanın tekerleklerini alın.
Drop'ta da adamlar var. Drop'ta, drop'ta, drop'ta.
Tekerleğini aldım onun.
Ayağımı çekeyim.
Al al al, arabayı patlat hatta. Bizim bir kişi bana gelsin.
1-7 drop arkası. Ben de sağdan geliyorum.
Solumuz var.
Solumuz da var Baran, duydun mu?
Geliyorum.
Duydum. Açıkta koşuyor. Açıkta koşmuyor.
Arabanın önünde ya.
İşaretim.
Arabada
Solumuz da var, unutmayın.
1-7.
Solumuz da.
Arabaya bindi herif.
Solumuz var, açık görüyorum.
Yedim bir tanesini.
Solumuz. Alo.
Evlerde de var.
Alo. Bir tanesi daha sola açıldı.
Baran evde var ha.
Kanka traktör tarafı dolu. Traktör görüyor musun?
Abi 170 herifler, görmüyor musunuz?
Hop.
Yedi bir tane daha, canı az, vurun onlara.
Bir headshot yedi.
Solda bir tanesi.
Ağacın dibinde yere yattı.
Gitteyim.
Ağacın dibindeki nak tepesinden geliyor bir tane daha.
Bir tane daha var orada, bomba at.
Bu evde var. Bu evdekine dikkat edin.
Nak buradaki.
Önümdeki ağaçta nak mı?
Sağımız. Sağımız sıkıyor. Biraz önce nakladığımız adamlar.
Tepemiz geldi.
Bu ne ya?
Tamam öldüler, devam.
Tep.
Neresi öldü?
Sol tarafınız öldü.
Tamam.
Tamam.
Ev var bir.
Ev var.
Ev var, sağ var. Sağda araba geliyor. İşaretim. Üstümüze çıkacak.
Ben bir basayım.
Gördüm arabayı.
Ev göstermiyor bana.
Beni ezme. Aa düştü lan.
Kendisi mi düştü?
Oğlum o sıra ateş edemedim, vuramadım herifi.
Salak. 3 kişi kaldı. Ev işaretime koşuyor. Kulübede. Ev kulübede.
Tamam. Oğlum Call of Duty benim aim'imi yakmış bitirmiş ya.
Drop'takiler öldü mü bu arada?
Başka adam da olması lazım ya.
Ev tekti çünkü.
Bizim flare gun'ı almadık değil mi biz de?
Yok yok, saldık onu kanka.
Yok, o kaldı arkada kaldı.
Ev sağla açılmış.
Sağlığı göremiyorum. Gör. Şurada.
Ağzınıza sıçtım şimdi size.
Gördüm adamı. Bir headshot'ı var.
Beni gördüler ya, beni gördüler ya.
Kanka şurada işaretime bak, sen de onları gör.
Biliyorum biliyorum. Onları biliyorum, arkalamaya gittim de.
Eve girdi adam, eve. Evin içinde. Şu evde.
Diğer iki kişi. Bu tek. Biri daha geliyor.
Yok yok, orada iki kişi vardı.
Yandan girdi. Ulan. Bunlar safe'te değil ki. Nasıl yapacağız?
Ha, tamam, geldiklerinde vuracağız.
Artı bir o zaman o da yatıyor mu? Abi.
Yatarım.
Ya drop'un oradakini merak ediyorum ya.
Yatan zey.
Smoke koridoru yaptım size. Sağdan geçmeye çalışıyorlar. En sağda herif.
Safe dışına bakıyoruz. Arkaya yemeyelim.
Burası öldü. Bir adam vuramadık lan. Kolumuza sıçayım ben.
İki kişi daha.
Tamam, dikkat.
Drop'tu en son o drop. O drop'taki adamlar.
Büyük ihtimal.
Bunlar
Yatıyor olmasınlar orada.
Yatıyormuş ya.
Güzel.
hadi yolunuza.
Yes, GG.
Kaç killimiz var?
5 var bende.
5
3.
5, 5, 10, 3 daha 13, 8 de bende.
18.
Kaç oldu?
21.
21.
Nice.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Güzel bir Erangel maçı yaptık. Videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.